Hı. Merhaba. Elimizdeki kaynaklar gerçekten müthiş bir soruya odaklanıyor. Bilginin kendisi ve ona ulaşma yollarımız zaman içinde nasıl değişti?
Evet, bu çok temel bir soru aslında.
Antik çağın o sarsılmaz otoritelerinden, Orta Çağ'daki o hummalı çeviri faaliyetlerine, üniversitelerin doğuşundan, aydınlanmanın devasa ansiklopedilerine kadar uzanan bilginin peşindeki uzun soluklu bir macerayı inceliyoruz aslında sizinle.
Aynen öyle. Amacımız da bu kaynaklardan en can alıcı noktaları, belki şaşırtıcı bağlantıları damıtmak. Yani temel soru şu, farklı çağlarda bir şeyi bilmek tam olarak ne demekti? Bu tanım için ne mücadeleler verildi? Kesinlikle çok ilginç bir soru. Ve bu kaynaklar o mücadelenin izlerini çok net gösteriyor aslında. Sadece neyin bilindiği değil, asıl olarak bilginin nasıl elde edildiği, kimin sözünün geçtiği, bilginin hangi kurumlarda şekillendiği, bunlar hep değişiyor.
Hı hı.
Özellikle 12. yüzyıldan itibaren sizin de bahsettiğiniz kaynaklarda vurgulanan o translatio studii, yani bilginin tercümelerle aktarımı süreci var.
Evet, o çok önemli.
Aristoteles gibi düşünürlerin eserleri Arapçadan, Yunanca'dan Latince'ye çevrilince Batı'da resmen bir bilgi patlaması yaşanıyor ve üniversite gibi yepyeni bilgi merkezleri doğuyor.
Peki bu yeni merkezlerde, üniversitelerde bilgi nasıl işleniyordu? Kaynaklarda geçen o quaestio, yani bildiğimiz soru-cevap yöntemi ve daha da ilginci quaestio disputata.
Evet, halka açık tartışmalar.
Aynen, halka açık canlı akademik münazaralar. Bu çok dikkatimi çekti. Demek ki bilgi artık sadece okunup ezberlenen statik bir şey değil.
Kesinlikle değil.
Aktif olarak tartışılan, sorgulanan, çürütülen veya savunulan dinamik bir yapıya dönüşüyor. O Summa denen devasa derlemeler de aslında bilginin sistematik hale getirilme arzusunun bir ürünü, değil mi?
Tam olarak öyle. Bu skolastik düşüncenin çekirdeği. Ama burada kaynakların altını çizdiği çok ilginç bir nokta daha var. Bu entelektüel canlanma sadece Avrupa ile sınırlı kalmıyor.
Evet, İslam dünyası ile etkileşim.